Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bunun içinde bir şeyler var. Lastik döndükçe içeride yuvarlanıyor ve ses yapıyor. Hem bu lastiğimiz şimdi patlak. Hem onun patlağını yapacağız. Hem de göreceğiz bakalım ne varmış. Evet arkadaşlar, az önce e, göstermiş olduğum lastiği yuvarlarken içinden ses gelen lastiğimiz bu. Bakalım içinde ne unuttular veya ne kaldı? Ben de merak ediyorum. Hep beraber sizlerle şimdi görelim. Sökelim bakalım ne var içinde. Arkadaşlar bu e, R F T yani Run Flat, e, patlamayan lastik deniliyor bunlara. Kenarları çok güçlendirilmiş bunların. Gel. Gel abi. Hani bir zamanlar e, dört nokta bir milyon izlenen bir videom vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu lastiğe içine kurşun atılmış, işte lastiğe kurşun sıkılmış falan dediğim bir videom vardı. Aynı olay bunda da var, bakın arkadaşlar. Şimdi buradan gözükmeyebilir ama elimle alayım, göstereceğim ben size. Bakın. Görüyor musunuz? Şunlar lastik döndükçe ses yapıyor. Muhtemelen yolda da müşterimize bu rahatsızlık veriyordur. Tabi bundan bir şikayet e, etmedi arkadaş ama ben gelince kendisine göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere bunlar pudra arkadaşlar. Şu pudralar zaman zaman yeni lastiklerde vardır muhakkak. Döndükçe döndükçe bu hale geliyor. E, bildiğiniz sanki dersiniz ki bir yerden bu lastiğe e, kurşun sıkılmış, mermi atılmış. Şunları şöyle koyalım. Gelince müşterimize göstereceğiz. Ayrıca dediğim gibi bunun bir patlağı vardı. Onu yapacağım ben şimdi. E, bu tarz videolarla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.